Herkese merhaba arkadaşlar. Kenan kız kardeşini Orhun'a teslim etti. Şeytan Neva Hira'nın yakılarak öldürülmesini istedi. Hira düğün için çok heyecanlı. Orhun Hira'nın güzelliği karşısında adeta büyülendi. Orhun ve Hira'nın mutluluğu için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Şeytan Neva'nın Hira'yı yakarak öldürmesini istediği adam harekete geçti. Musa Hira'nın gelinliğini Sait Paşa yalısına götürmüştü. Büyük ihtimalle kötü adam Musa'nın odadan çıkardığı sesleri duydu ve Musa'nın Hira olduğunu düşündü. Kötü adam Hira'yı yakacağını düşünecek ama Musa yangın çıktığını görünce Musa çıkmayı başaracak. Orhun bu kötülüğü yapan kişinin Neva olduğunu hemen anlasın. Yeter artık. Neva yaptığı tüm kötülüklerin artık cezasını çeksin. Benim gibi düşünenler ve Neva'dan nefret edenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun, Hira ile birlikte düğün yapılacak olan Sait Paşa yalısına gitmek isteyecek. Ama yangın haberini öğrenecekler. Orhun ne pahasına olursa olsun Hira ile evleneceğini söyleyecek. Orhun Hira'yı mutlu etmek için küçük bir tören hazırlayacak ve Hira ile Orhun evlenecek.